Deniz Atak. Bugün size kısacıktan kendimi anlatacağım. Anlatırken de SA 58 görevini yapmaya çalışacağım. Amına kodum, neyse. Arkadaşlar, ben Deniz Atak, bu oyunu 5 yıldır oynuyorum. 2020'nin Nisan ayından beri oynuyorum. Hatta buna ait kanalımın ilk videolarında var. Gerçi o 2021'den ama şöyle 2 sene Demir Elo'da oynadım. Sonrasında telefonum gelişince, ben önceden 30 FPS oynuyordum bu arada. Sonradan telefonum gelişince Platin Elo'da, uzun zamandır da Platin Elo'dayım işte. Kader. Kaderimiz de Platin Elo'da kıdemli olmak varmış. Yani plat olamayanlar bile var. O yüzden üzülmeye gerek yok. Yani eskiden ben de demirden çıkamıyordum mesela. Telefonum çünkü 15 FPS'ten çıkmıyordu bazen. Lan geri zekalı, hartlama şurada, sağ 58 ile oynuyor. Aleykümselam. Arkadaşlar, ben birçok 2022 senesinde birçok klana girdim. Ünlü sayılabilecek klanlar. Hepsi de plat klanları bu arada, böyle övmeyeyim de. Hepsi de şerefsiz klanıydı yani. Ben de onlardan biriyim işte. Lan öl. Abi ya, bu ne? 5 mermiyi değirmezsem ölmüyor adam ya. Saçma bir mekanik. Al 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 al. Amına kodumu silah. Abi canları bir olsun öyle öldürüyorum anca. Al. Neyse, girdiğim klanları şöyle hemen özetlersem. İlk plat olduğum zamanlar XT'ye girdim. Aga bu 6BS'nin şu balkonlarla bir ilişkisi var ama çözemedim.
XD, UMS, Kupa, bu tarz klanlara girdim. Girmişliğim var. Hepsinin sahipleri de beni tanır. Belki XD'ninki tanımaz ama diğerleri tanır yani, Hüseyin falan. Allah'ım bu ne? Yani öyle şu an belki de farklı bir ortamda olduğum için tanınamıyor olabilirim. Ama eskiden ondan beri yani oğlum. Lan öl öl. Öl. Allah'ım. Sonda öldü ya.